Türkiye haritası kıpkırmızıya döndü. Kıpkırmızı bir görüntü var. Ee, aslında çok iyi bir görüntü oluşmaya başlamıştı.
Hı hı.
Ee, çok yakın zamanda maviler, sarılar, kırmızılar azınlıkta, bir anda kıpkırmızı olduk. Tekrar mavi bir ülkeye nasıl dönebiliriz hocam? Nedir bu konuda alınabilecek önlemler var mı? Neler yapmalıyız?
Şimdi öncelikle e, bu birinci soruya geniş olarak cevap e, vereceğim ama e, tabii bizler de sağlık çalışanlarıyız. E, bu yaklaşık bir yıldır Türkiye'de e, mevcut olan pandemi döneminde bir milyon yüz civarında, hatta öğrencilerimizi, stajyerlerimizi de koyduğumuz zaman da işte eczacımızı ve diş hekimimizi de koyduğumuz zaman laboratuvar, laboratuvarından e, güvenlikçisine kadar ortalama bir buçuk milyon kişi ön saflarda savaşıyoruz. Bir kurtuluş savaşı mücadelesi verirmişçesine e, mücadele ediyoruz. Tabii bu uğurda sağlık şehitleri verdik. E, çok değerli hocalarımızı, çok değerli sağlık çalışanlarımızı kaybettik. Hastalar da verdik. Bu nedenle özellikle biz, ben e, sağlık şehitlerini burada bu programa başlamadan önce e, rahmetle, saygıyla, minnetle anmak istiyorum. Yani bu cümleyi de söylemeden vicdanen rahatsız olacağımı düşünerek bu cümleyle başlamak istiyorum. Genelde ben hani canlı yayınlarda ya da ulusal kanallarda çıktığımda da her seferinde bu sağlık şehitlerimizi anmaya çalışıyorum. Çünkü onlar bizler için, vatan için öncü oldular. Ben bunu bir kurtuluş savaşı mücadelesi gibi görüyorum. Virüsle olan mücadele. Çünkü virüs biliyoruz ki bir canlı. Biz de bir canlıyız.
Evet.
İki canlının bir savaşı, kurtuluş savaşı var. Buradan da galip çıkacak kişi belli ama süre uzuyor. Bu nedenle tekrar onları saygıyla, rahmetle anıyorum.
Evet hocam.
Ee,
Katılıyoruz. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Ee, mekan cennet olsun.
e, amin inşallah. Ee, tabii yaklaşık bir, bir buçuk saat sonra da Türkiye milli maçı var. Burada tabii Türkiye e, milli maçını zaferle çıkar inşallah.
Evet. <laughs>
Onun için de dua ediyoruz. Biz özellikle programı sizinle planlarken hani maçtan önce olsun, en azından e, tam onunla çakışmasın diye planladık. Güzel de planlamışız. E, elinize sağlık. Şimdi ilk soruya başlayalım. İlk soru tabii Türkiye e, masmavi bir ülke. Niye kırmızıya döndü? Hani hepimiz hep hayal ederiz ya etraf yemyeşil olsun. Aslında şu an bizim için masmavi bir renk e, gerekiyor. E, evet şu an e, dün Cumhurbaşkanımız kabine sonrası dedi ki elli sekiz ilde kırmızıya dönmüş. Aslında bir hafta öncesine baktığımız zaman bu otuz dokuz il idi.
Şöyle on dört on beş Şubat'a geldiğimiz zaman tabii özellikle on dört Şubat'ı ben severim. Benim doğum günüm olduğum için o e, benim için bir hani nokta, mihenk noktası olsun.
Biz kadınlar da çok severiz on dört Şubat'ı.
on dört Şubat
<laughs>
aynen öyle. Ee, yani yaklaşık bir buçuk ay önce dokuz tane ilimiz kırmızıydı. Şu an elli sekiz il. Ee, geçen hafta ile şimdi arasında otuz dokuz ile elli sekiz il arasında ortalama yüzde kırk sekiz il sayısı bazında yarı yarıya bir artış var. Bu ciddi bir artış. Ee, bu önemsenecek düzeyde bir artış. Şöyle bir buçuk ay öncesine on dört Şubat'a yine geri dönüyorum ben e, bir buçuk ay öncesine. Toplam dokuz ilimiz masmaviydi. Şu an geçen hafta yedi ilimiz masmaviydi. Şu an tek bir ilimiz masmavi. Hani tek bir il derken Şırnak ilini de çok küçümsememek gerekiyor. Hani il nüfusu düşük olabilir ama bizim için şu an Türkiye'deki nazar boncuğu oldu. İnşallah onların sayısı artar.
İnşallah.
Tabii nüfusa bak baktığımızda dün Cumhurbaşkanımız dedi ki elli sekiz il ve toplam nüfusun yüzde seksenine tekabül eden bir nüfus oranı. Bizim için aslında il sayısı önemli değil, nüfus sayısı önemli. Bu nedenle şu an yüzde seksen dedi ama bizim hesaplara göre yüzde yetmiş yedi buçuk, yüzde yetmiş sekiz oranında bir nüfus kırmızı e, renge bürünmüş.
Hı hı.
Bu bir hafta önce yüzde yetmişlere yakındı. Yani ortalama şu an yüzde on beş on altı civarında nüfus kırmızıya doğru gidiyor. Sayı, il sayısı olarak yüzde elli artış var ama nüfus olarak bir hafta içinde yüzde on altı on yedilerde bir artış var. Bu aslında bize neyi gösteriyor? Hani hepimiz hep sağlıkçılar da bir araya gelince hep üçüncü dalgadan bahsederiz. Aslında bu göstergeler neyi gösteriyor? Biz aslında birinci dalgayı daha bitiremedik. Birinci dalganın bitmesi için vaka sayılarının ikili sayılara, yani onun, onun altına düşmesi gerekiyor. Ölüm vefat sayılarında sıfıra inmesi gerekiyor. Biz o zaman birinci dalga bitti diyebiliriz. Birinci dalgayı bitiren ülke var mı? E, Çin var, Avusturya gibi birkaç ülke birinci dalgayı bitirip hani ikinci dalga, üçüncü dalga o zaman bahsedilebilir ama Türkiye açısından şu an birinci dalganın üçüncü pikini yaşıyoruz. Peki ikinci pikini, şu an üçüncü pikini yaşıyoruz. Peki ikinci pikini ne zaman yaşadık? Biz sekiz Aralık iki bin yirmi tarihinde, yani yaklaşık üç buçuk dört ay önce otuz iki bin otuz üç bin vaka sayısı ile ikinci piki yaşadık. Şu anda da yine otuz iki bin otuz üç bin vaka sayısına geldik ve üçüncü piki yaşıyoruz.
Şu an tabii dünya ülkelerini ben üçe ayırıyorum. Bir, bu pandemiden e, dalga sayılarını azaltıp şu an öyle hafif rahatlamış olan ülke Çin ve Avusturya gibi bitirmiş, bitirmek üzere dünyayı bekliyor. Aslında kendi içinde bitirmiş ama dünyanın bitirmesini bekliyor ki halen risk altındalar Çin ve Avusturya. İkincisi, üçüncü dalgayı yemiş ülkeler. Şu an harbi harbi yemiş. Hangileri? Avrupa Birliği ülkelerinden İspanya, İtalya, e, Almanya, İngiltere daha tam tamamlayamadı ve Güney Amerika. Bunlar üçüncü dalgayı tam öyle şu an dalganın en pik noktasında yaşıyor. Hastaneler şu an ölüm kalım savaşı içinde ve sağlıkçılar ciddi yorulmuş. Diğer ülkelerde bizim gibi yani üçüncü piki yaşıyor, yaşamak üzere ama nasıl çıkarım? Hani dün Cumhurbaşkanımızın aldığı kriterlere uyar isek, aşılara uyum hızlı olur ise, aşı yüzdemizi artırırsak acaba üçüncü piki yaşamadan da hani atlatır mıyız? Za bakan ülkeler. Biz tam böyle sınırda iki ucu keskin bıçak dediğimiz bir durumdayız. Bu nedenle özellikle şu Ramazan bayramına kadar olan bir kırk günlük bir e, olayımız var. Bu kırk günü biz çok iyi geçirir isek e, muhtemelen Ramazan bayramından sonra çok güzel şeyler o üç Avrupa Birliği ülkesinin ve Güney Amerika'nın yaşadığı o doluluk oranları, ölümlerin arttığı, e, hastanelerin dolup taştığı e, olayları yaşamadan atlatacak ülkeler arasına gireriz diye ümit ediyorum.
Peki hocam, burada araya girmek istiyorum izninizle. Ee, hemen siz de bahsettiniz az önce Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamadan.
Tabii ki.
Benim burada e, iki tane merakım var. Bir tanesi e, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı tedbirler sizce ülkemiz için yeterli mi? E, bir diğeri de daha önce e, Cumhurbaşkanımızın açıklamalarında Türkiye haritası gösterilirken e, yüzdelik renkler, renkler yüzdelik e, rakamlarla açıklanıyordu. Bu defa farklı bir yansıma oldu. Bizler merak ediyoruz bunun sebebini. Neden bu farklılık? Bu farklılığın sebebi nedir?
Aynen öyle. Şimdi tabii sizin de dikkatinizi çekti. Bunda bir, bir takım hani özellikle e, bu işi takip eden biz sağlıkçılar e, bunun farkına vardık. Dün evet harita yayınlanırken normalde bir önceki zamanlarda yüz bindeki vaka sayısı e, yayınlanarak ildeki e, renklendirme yapılırdı.
Evet.
Dün de bu yüz bindeki vaka sayısı değil de bir, iki, üç, dört şeklinde, yani dört kırmızı renk, üç turuncu renk, iki sarı, bir de mavi Şırnak ilini gösterdiler. yüz bindeki vaka sayısı yok idi. Bunun nedenini aslında dün Cumhurbaşkanı'ndaki bir e, Cumhurbaşkanı söylediği bir cümlede gizliydi. Dedi ki biz bu renklendirmeleri Vaka sayısına göre yapmıyoruz. Biz renklendirmeleri, Türkiye'deki renklendirmeleri birkaç kritere bağlı olarak yapıyoruz. Birinci kriter evet vaka sayısı. İkinci kriter o ilde aşılanma oranı, o ilin aşılanma oranı. Üçüncü kriter hastanedeki yatak sayısı. Dördüncü kriter hastanedeki o yatak doluluk oranı. Beşinci kriter yoğun bakımdaki doluluk oranı. Altıncı kriterde o solunum cihazına bağlı olan e, hasta sayısı. Son kriterde alınan test sayısı ve P C R pozitifliği oranı. Şu an Türkiye'de yüzde on dört civarında alınan test sayısı ile P C R pozitifliği arasındaki oran yüzde on dörttü. Geçen ay bu yüzde onun altındaydı. Tabii bu altı yedi kritere bakılıp bu renklendirme yapılacağı için dün o yüzden yüz bindeki vaka sayısı o haritada yok idi. Son sorunun cevabı bu. İlk sorunun cevabı yeterli mi? Bu kabine sonrası alınan beş altı önlem? E, bence yeterli çünkü çok daha fazla sıkılırsa artık tam kapanma dediğimiz, özellikle lokanta ve restoranların, milli eğitimin, eğitimin durduğu, bir takım hayatın durduğu aslında noktaya geleceğiz. Şu an Avrupa'daki bir sürü ülke şu an bu duruma geldi. Bunu da açıkçası istemiyoruz çünkü hayatın da bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Bu bizim için önemli.
Evet.
Şu an ekonominin, sağlığın ve olabilirliği maksimum tutacak kriterler gerçekten Cumhurbaşkanımızın dediği o yerinde karar mekanizması iyi işliyor. Yani diyor ki ben bu kuralları koydum ama siz atıyorum nerede yaşıyorsunuz? İşte atıyorum Siirt'te yaşıyorum. Eğer Siirt'te yaşıyorsanız o Siirt'in il pandemi kurulu var, Hıfzı Saha kurulları var, başında da vali ve diğer yetkililer var. Siz kendi içinizde kapanabilirsiniz. Ben onun iznini veriyorum. Kendi içinizde ben milli eğitimi kapatmıyorum ama siz kapatabilirsiniz, açabilirsiniz yoğunluğa, riske göre.
Hemen,
Yerinde karar da bu zaten.
evet. Burada e, hemen bağlantılı bir soru sormak istiyorum. Şimdi renklerden bahsettik. İşte ülkemiz e, mavili, sarılı, kırmızının az olduğu e, bir haritadan e, kıpkırmızı bir haritaya geçti. E, burada bizler şunu merak ediyoruz. E, sağlıkçılar da merak ediyor bunu aslında. Halk da merak ediyor. Bu e, bölgesel e, farklılıklar çok göze çarptı hocam. Özellikle Karadeniz bölgesi kıpkırmızı kaldı mesela. Doğu illerinde e, çok daha hafif e, vaka oranını yansıtan renkleri gördük. Bu bölgesel farklılıklar neyi ifade ediyor? Sizce bunun bir anlamı var mı? E, birbirini etkiliyor muyuz? E, buradaki etmenler nelerdir?
Aslında hareketliliğin olduğu iller arası veya ülkeler arası hareketlilik şu an mevcut. Şu an uçaklar gidiyor, geliyor, iller arası, yurtlar arası, ülkeler arası.
Evet.
Aslında tüm alanları, mesela yanı başımızda Yunanistan yanar iken Türkiye'ye sıçramaması e, mümkün değil ama bu pandemide maalesef öyle olmuyor. Evet, geçen hafta mesela Güneydoğu, Doğu Anadolu masmavi ya da Uşak tam ortada masmavi, etraf kıpkırmızı veya Karadeniz bölgesi kırmızıdan çıkamadı maalesef.
Masmavi, evet.
Bunda birkaç etken var. Şimdi virüs bir canlı dedik. Virüs canlı olduğu için olduğu bölgeye, olduğu ile, olduğu hava koşullarına, nem ve sıcaklığına göre kendini ayarlıyor ve vurabileceği maksimum zararı uğratıyor. Bu nedenle hani Güneydoğu'da veya Karadeniz'de o iklimine uydurup vurabileceği maksimum düzeyde e, insanı öldürmeye çalışıyor. Tamamen öldürmeye teşebbüs ediyor. Bu nedenle virüs kılıf değiştiriyor, mutasyona uğruyor. Hani diğer bir adı mutasyon, ona geleceğim. Hani bazen Güneydoğu ve Doğu Anadolu'ya özgü on günlüğüne, on beş günlüğüne iyi mutasyona uğramış olabilir ama şu an o mutasyondan çıkmış olabilir. Veya Güneydoğu, Doğu Anadolu bölgesi, ben hani orada da görev aldığım için biliyorum. Kasım ve Aralık ayı, yani hep diyoruz da ikinci pik sekiz Aralık'taydı. O dönemde ciddi bedeller ödedi.
Evet.
Neredeyse çoğu aileden bir vefat olayı, çoğu aileden bir ikisi yoğun bakımda yatıyor idi. Bunlar bedel ödedi. Bedel ödeyip de altı ay zaten antikor oluşuyor. Geçirenler e, kısmi doğal bağışıklama oluyor. Bu altı ayda ortalama Mayıs'ın sonu itibariyle, yani Ramazan bayramı itibariyle Doğu ve Güneydoğu Anadolu çok ciddi risk altında. Doğal bağışıklama bitiyor. Biz Mayıs'ın sonuna kadar, yani önümüzdeki kırk gün içinde eğer aşılamayı çok hızlı yapar isek o doğal bağışıklamanın, hastalık sonrası bağışıklamanın tam azalacağı yerde aşıyla biz müdahale edersek tamamen kurtulabiliriz olaydan. Ama aşılamada şu an çok hızlı gidiyoruz. Eğer bir sekteye uğrar ise tekrar özellikle bayramdan sonra Doğu ve Güneydoğu Anadolu şu an mavi ve sarı olan bölgeleri kırmızıya dönmüş olacak. Şu an kırmızı olan özellikle Karadeniz bölgeleri şu an ciddi bedel ödüyor. Ölümlerle, vaka sayılarıyla ciddi bedel ödüyor. Muhtemelen bayramdan sonra onlar da doğal bağışıklamaya girip maviye doğru gidecek. Yani ters bir akıma doğru gidecek. Bunu bozacak olan tek şey bizim alacağımız tedbirler, hani maske, sosyal mesafe, hatta sosyal mesafe, fiziksel mesafe eskisinden daha da fazla. Çünkü bugün Sağlık Bakanı açıkladı. Şu anki vakaların yüzde yetmiş beşinden fazlası İngiltere mutasyonu dedi. İngiltere mutasyonu demek önceden sosyal mesafe, fiziksel mesafe bir metreyken iki katına çıkmak gerekiyor. Çünkü daha hızlı bulaştırıyor. Bu nedenle bu üçlü hijyeni de koyarsak, aşılama hızını da artırırsak bayramdan sonra ümit ediyorum ki kırmızı olan bölgeler maviye dönecek. Mavi, şu an maviden kırmızıya doğru giden e, İller de aşılama hızıyla olduğu yerde duracak. Tabii masmavi bir ülke bayramdan sonra, Ramazan bayramından sonra bu dediğim şeyler yolunda gider ise muhtemeldir ve kuvvetle muhtemeldir. Ama aşıda sekteye uğrar isek, biz bu kişisel tedbirlerimizi e, uygulamazsak maalesef kıpkırmızı, hatta bir sonraki renk dediğimiz mora da e, ilerleyebilir. Bizim hedefimiz masmavi, hatta hiç rengin olmadığı bir Türkiye. Yani vefatın, vaka sayısının sıfır olduğu, hastaneye başvurunun olmadığı renksiz bir harita istiyoruz. Biz sağlık çalışanları olarak da e, bunu istiyoruz. Bizim duamız da e, bu olsun.